Napolyon'a tavşanların saldırdığını biliyor muydun? Evet evet, o cüsseli imparator tavşanlar tarafından bozguna uğratıldı. Hem de savaşta değil, kutlamada. bin sekiz yüz yedide Napolyon, Tilsit Antlaşması'nı kutlamak için dev bir tavşan avı düzenliyor. General Berthier, üç yüz değil binlerce tavşan toplatıyor. Ama sorun şu ki bunlar vahşi değil, çiftlikten gelen evcil tavşanlar. Ve bu tavşanlar salınır salınmaz kaçmıyorlar. Aksine Napolyon ve ekibine doğru hücum ediyorlar. Çünkü onlar av olduklarını değil, yemek vakti olduğunu sanıyor. Generaller önce gülüyor, sonra ciddileşiyor. Tavşanlar Napolyon'un paçalarına atlıyor, etrafını sarıyor, arabasına kadar kovalıyor. O gün Napolyon bir savaş kazanmadı. Tavşanlardan kaçtı ve tarihe geçti. Kıtaları fethetmiş olabilir ama tavşanlardan kaçamadı.